Ben bir kötü oldum.
Tanıştırayım mı seni?
Ha ananla mı?
Ha.
Ha sen benim kaşımı öpüyorsan anan kim bilir neremi öper, yoksa kalsın.
Jack sen bunu hiç duda Azer'e dudağından öptün mü? Hoş geldin öpücüğü.
la, La çaça salsana lan. La git.
Buyurun benim.
Azer gel la.
Lan oğlum bir gitsene lan. Lan dur hele dur çaça. Solumu kestim bir dur hele.
Aa, alt dudak ya.
Tek ortam olsun, rakı var mı? Aba! Abi hiçbir şey yok, dur hele hemen. Pasta var mı arabada?
Ev var
Bakacağım dur hele. Hiçbir şey yok. Bak desen kattım, emin olsun eskisinden güzel oldu.
Azer kapı beş bin dolar biliyorsun değil mi?
Ha, kapıda bir şey yok Allah'tan. Devam edebiliriz kapıda bir şey olmadığına göre. Abi çamurlukla arka çamurluğa da. Parlıyor mu abi?
Yılan balığı gibisin ha maşallah.
Ha sırılsıklam olduk ya. Fosfor balığı.
Alt tarafı beyaz göster. Yok yok, komple beyaz göster.
Ya ne abla, Kur'an çarpsın gratiste krem mi seçiyorsun? Altı üstü bir tane boya yaptıracaksın ya.
Bu nasıl?
Bu nasıl?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Yılan durmuyor mu Bahtiye?
Ananı derdini. Naz abla.
Ben sana
Cine, Cine beni yok etti.
İyi.
Harbi diyorum yok etti.
İyi ne yapayım, deli Leyla'yla uğraşıyorum.
Ben kafamda netleştirdim.
Bu ne yapıyor?
İltifatınız için.
Öyle eğlendik ya.
Mimi hallettin mi?
He ben de çok eğlendim ya, ya sorma.
ya, Daha sonra gelip bakacağım.
Hmm.
Kafam karıştı.
Ya bence şey var.
Şuna baksana bir de eğlendik diyor. Bozuyor bozuyor.
Bahtiyar pembesi güzel.
He abla.
Hadi
Bir şey mi dedin Naz abla?
Yok, yok,
Ne abla senin gratisten alacakların bittiyse abi ben geçeyim sahneye.
Evet evet.
Hadi bakayım. Gel vur lan bana. Bana biri vursun lan.
Mami abi.
Bana Hayır, dalan çarpsın.
Ben bu arabalar mı?
Ne?
Namussuzum. Memiş vurdu bana. Aa, bana Memiş Memiş vurdu.
ben vurmadım bu arada ama sen bilirsin.
Ben vurdum abi.
Deli inne öyle lafın gelişi edilen şeye ne öyle hemen vuruyorsun sen?
Ne bileyim abi, ben de azıcık bağırayım dedim sen bari.
Ananı avradı.
Benim burnum acıdı abi.
Ha, doktorum bir beni bir burnuma bakar mısın, bir şey var mı?
Baban
Ben, ben tepik sallayayım, hayırlı olsun, ayağımı basayım yani motora.
İyi bas.
Dur hele şurasından basayım. Dayı. Dayı pardon ya, sert geldi biraz.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
He.
Yeni aldım motoru ama.
He sivri burun koyunca öyle oldu.
On numaraymış emin olsun. Kaçlık bu?
Neyse. Bu mu? Bilmiyorum ki. Büyük ihtimalle altı yüzlük.
Ha. Üstüne yatıyor musun sürerken ha?
Tabii lan oğlum, sen ne sandın beni?
He. Çaça bunu kim? Kim kim gideceğiniz ki ne?
Ben gitmedim, beraber gidecektim.
Ha belki tane de adam bulak öyle ya, iki kişi sıkılıyorum ben ya.
Peki. Ee, tamam.
Kaynada kaynada yapak bir de rakı açak.
Tamam sen bana haber et.
Ha sen numaran var değil mi bende?
Yo, dur bakayım var mı bilmiyorum.
Bakıyorum. Ben rehberde bulmak biraz zor da var herhal.
<laughs> Benim adım ne Azer?
Ha. Cesur.
Heh, tamam. Kaydet dokuz yüz doksan dört altmış üç.
Dur abi ben öyle nerede hemen yazacağım? Bir daha söyle.
dokuz yüz doksan dört altmış üç.
dokuz yüz doksan dört altmış üç.
Bak dokuz sıfır sıfır.
Bir saniye. Telefon birbirine girdi. He dokuz sıfır sıfır. Tufaya düşürecek adamlarla da çalışmam yani.
Yok abi tehdit ediyorum tufana falan niye götüreyim seni? Te
Tufan değil tufa.
Ha tufa ona da götürmem abi niye götüreyim öyle teleri seni?
He.
Ben valla abi bin dolar şimdi ne oldu tam olaraktan?
He sana bin dolar ne oldu biliyorsun?
Ha yok o kaltın.
Dur şuradaydı.
Yok kaltın kaltın ben istemiyorum zaten ben gideyim.
He. He değil mi? Öyle anlaştık zaten abi.
He ben gideyim canım gerek yok.
He.
Taka yaptım.
He şöyle geçelim arkadaşların yanına da yanlış anlaşılmalar olmasın tamam.
He yok canım ne yanlış anlatılmadı.
He boyuna bir göreyim şöyle yürü de.
He tabii abi. Vallahi bu arada ütündeki tok gider mi? Tok gözümü aldı aldı teredin tüper bir te vallahi ya.
He. He.
Ona tartı gidiyor mu?
Sal baba sal.
Tartı takıyor mu abim onu?
Neye takıyor mu?
Tamam. Hadi bunu da üç bin dokuz yüze inerim sana.
He ona Bahattin daha ödeyecek zaten. Dur alayım gelsin.
Onu Bahattin dayı ödeyecek. dört bin yap onu, düşme.
He.
Onu düşme, diğerlerine düşersin.
Ey tamam.
He selamun aleyküm.
Efendim.
Bahattin Bey'le mi görüşüyorum?
Yenge.
Evet aleykümselam buyur canım.
He be fatura işlemleri için sizi...
Bize klibini yapacak ha.
Yani çok da acil değil de bacağım böyle acayip soyuldu ya.
Acil.
Hissetmiyorum bacağımı.
Soyuldu mu?
He. Klip alabiliriz.
Dur bir dakika dur.
Alın abi. Ha be.
Oğlum bu heyecanı kaç kere yaşayacağız hayatta bir düşünsene lan.
He. Ne heyecan abi.
Bunu hep filmlerde görmüşümdür, yapmak istemişimdir.
Abi ben şu an domala domala yapıyorduk. Bir dakika. Galiba Azer'in ehliyeti yok. Kişinin belgesi yok. Ananı sikeyim. Yara yerin. Ananı kırarım camını çerçevene.
Düzenli yayın olacak brom. Bir şey olmaz ya, Azer'e ne olacak? Sormazlar herhalde.
Ödemediğinizin bilgisini alıp siz hakkınızda tutuklama kararı çıkartıyor.
Tala öyle demesen abi, neyse tam ödeyeceğiz. Benim var mı burada başka yapacağım?
Yok hayır, teşekkür ederim. Geçmiş olsun tekrardan. Sıkıntı olursa gelirsiniz.
He sağ olasın. Vallahi eline koluna sağlık inceymiş elin. Çok sağ olasın ama bak hele bunun kafası gelmezse gelir bu faturadan düşüttürürüm.
İncedir ya, incedir.
Bir para, iki, he, öyle kalırsın işte.
Wow.
Yaram, bir daha yaram, ikinci kez yaram. Yani yaram, büyük büyük yaralarım var o anlamda.
Senin yaran çok büyük.
He benim, he.
Tamam, çok güzel, bu kadardı.
Aa, kim yaraladı seni?
He benim yaram derinden, yaram içeriden, yaram içeriden. Öyle yani abla.
Ya, çok üzüldüm.
He abla üzülme ya, geçiyor biliyor musun? Bir süre sonra yaralara alışıyorsun yani. Ne değildir. Anladın? İzlesinler yani.
Onu yalnız ben en son yaptım da tutuklanıyordum ha.
Lan öyle de o kadar da enine girmeyeceksin canım. Adama donunun rengini sormayacaksın.
Neyi sorayım mesela?
Böyle anana!
Misal. Senin olacağın <laughs> arabayı sikeyim.
Anasını.
Aa! Aa! Aa!
Allah'tan benim arkada kemerim takılıydı.
He.
Para mı? Para. Özgürlük mü? Özgürlük. Her şeyi vaat ediyorum.
He.
Eğer
Azer dur Azer.
Skala da vaat ediyor musun skala?
teklifimi, eğer teklifimi kabul ediyorsan üç dakika içinde otelin üstünde ol.
He. Sen skala vaat ediyor musun onu söyle.
Azer.
He.
Departmana gel.
Geliyoruz komiserim, zaten oraya geliyorduk.
Bak hele. He geleceğiz gel. Skala alacağım işte. Sen sen bir çenen sen bir çeneni ört de.
Bilinmeyen numara sigara.
Öyle olur olmadık yerde deme bunları da sıkıntıya girmek ne olur ne olmaz.
Oğlum ben medyacıyım, benden laf çıkmaz.
Ha korktuğuma değil de.
Bu polis bizi hep sollayıp sollayıp duruyor bak ha.
Ananı sikeyim.
Bence büyük ihtimalle
Adamın adamın ırzına geçti bir de gidiyor ya lan.
oğlum bir şey yapmadı ki, polis yolunda gitti lan.
Ha,
Senin bir
Tanımadan olur mu?
ha tanıyıp da ne olacak? Tanınca ne olacak? Bir söylesen abla.
E, tanımadan ne olacak?
Ha tanıdığın adam tanıdığın gibi olmazsa değişirsen olacak.
Ya sonra
Sen onu açıkla.
ya olsun canım, sonra da olacağı varsa olur öyle bir şey.
He olacağı varsa baştan da olur.
Bakarız çaresine çaresine.
O zaman da bakarsın çaresine.
Ya olmaz olmaz.
Ha bir şey olmaz yenge, sen dinle beni.
Ya adap var adap. Heh.
He sen dinle beni, boş ver. He.
Bu ne lan?
Ha motor işte ne olacak, cincik gibi motor.
Oğlum.
Sucu motoru lan bu.
Sucu motoru mu?
Hı.
Tövbe de lan abi, torbacı motoru bu.
Ya şey şey olarak oğlum, legal olarak söyledim.
Ha.
Legal yönünü söyledim.
Ha, onu öyle dedin.
Dur bir dakika. Gel kapattım, hadi gel gidelim. At.